Herkese selam arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bu video Instagram kullanan herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Bu video eminim hepinizin çok işine yarayacak ve sık sık kullanacaksınızdır bu bahsettiğim özellikleri. O yüzden videonun geri kalanını izlemeye başlamadan önce videoyu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Olduysanız artık başlayabiliriz. İlk bahsetmeye başlayacağım özellikler hikaye moduyla alakalı, yani story moduyla alakalı. Biliyorsunuz artık e, hikaye paylaşımı normal paylaşım bile geçmiş vaziyette. Hepimiz gün içinde defalarca hikaye paylaşıyoruz. Hikaye yani story paylaşımında bazı özellikler var. Belki bunlardan birkaçını biliyorsunuzdur, birkaçını bilmiyorsunuzdur. E, ben bilmediğinizi düşünerek tek tek şimdi sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk özelliğimiz hikayede eller serbest modu.
Instagram'da hikaye paylaşımı kısmına geliyoruz. Normalde hikaye paylaşırken ilk olarak manuelde şu aşağıda gördüğünüz normal çıkar. Burada yazı, canlı, normal, bumerang, odak yeni özellik. Bu da güzel bir özellik bu arada. Süper zoom, tersten e, gibi özellikler var. Şimdi normalde paylaşım yaparsak şuradaki kayıt tuşuna sürekli basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde elimizi kaldırmadan. O yüzden istediğimiz şeyleri tam olarak yapamayabiliriz. Tek elimizi kullanamadığımız için. Onun yerine normal değil de şuradaki eller serbest moduna gelirsek kayıt tuşuna tek tıkladığımızda on beş saniye boyunca videomuzu kaydedecektir Instagram. Daha sonra ya da on beş saniye sürmesini istemiyorsak istediğimiz yerde tekrar basarak durdurabiliriz.
Tek tıkladığımızda on beş saniye boyunca.
Böylece tek elimizi kullanmadan iki elimizi kullanarak istediğimiz şeyleri Instagram hikaye modunda gerçekleştirebiliyoruz.
Birçoğumuz hikaye paylaşırken fotoğraf yerine yazı paylaşmayı da tercih edebiliyoruz. Fakat bu yazdığımız yazıların arka planlarını renklendirme konusunda ya internetten tek renk bir görsel indirip onun üzerine hikaye paylaşıp yazı yazıyoruz ya da e, siyah bir yerin fotoğrafını çekiyoruz ve o siyah zemini kullanarak üzerine yazı yazıyoruz. Yazıya arka plan koymanın çok pratik bir yolundan bahsedeceğim şimdi de size.
Instagram tekrar açtık ve hikaye moduna girdik. Hikaye moduna girdikten sonra ben şu anda bulunduğum ortamın fotoğrafını çekeceğim. Herhangi bir fotoğraf olabilir, bu önemli değil. Şöyle zeminin fotoğrafını çekiyorum. Çektikten sonra yukarıdaki kaleme tıklıyorum. Kaleme tıklayınca biliyorsunuz aşağıda renkler çıkıyor. Bu renklerden herhangi birini şimdi seçip zemin rengi olarak vereceğim. Mesela şuradan kırmızıyı seçeyim. Kırmızıya bir kere tıkladım.
Kırmızıya tıkladıktan sonra boş ekran üzerine basılı tuttum. Evet, basılı tuttuğumda şu anda zemin rengini vermiş olduk arkadaşlar. Bunu istediğimiz renge de uygulayabiliriz. Mesela yeşili seçtim ve yeşili seçtikten sonra şöyle basılı tuttum ve zemin rengini değiştirmiş olduk istediğimiz şekilde.
Evet, üçüncü bahsetmek istediğim özellik de yazı paylaşımı yapmayı seven arkadaşları yine mutlu edecek eminim ki. Hikayede yazıyı renklendirme nasıl oluyor onu görelim.
Evet, Instagram hikaye seçeneğini tekrar açtık arkadaşlar. Bunda da nereye yazı yazmak istiyorsak o anda fotoğrafını çekebiliriz ya da galerimizdeki bir fotoğrafın üzerine yazı yazıp renklendirebiliriz. Ben yine zeminin şöyle fotoğrafını çekeyim. Çektikten sonra yukarıdaki A A'ya tıklıyorum. Yazı seçeneğine yani. Buraya bir şeyler yazıyorum. Herkese selamlar yazdım mesela. Daha sonra bittiye tıklamadan öncelikle şöyle çift tıklayıp yazıyı seçme alanına geliyorum ve bütün yazıyı seçiyorum arkadaşlar. Bütün yazıyı seçtikten sonra bu haldeyken önce bir renk veriyorum. Mesela şuradaki mora tıkladım. Mora tıkladıktan sonra morun üzerine bir daha basılı tutuyorum ve renk skalamız açılıyor. Buradaki renk skalasını da sola doğru çekerken yazıyı da yazı seçme metninde sola doğru aynı anda çekeceğim. İkisini de tuttum ve şöyle ikisini de sola doğru çektim ve bitti dedim. Bakın şu anda rengarenk bir yazımız oldu arkadaşlar. Evet, bunu yapması biraz zor, pratik gerektiriyor. O yüzden deneyerek yapabilirsiniz. Fakat yaptıktan sonra eminim bütün yazılarda bunu kullanacaksınız. Çünkü çok keyifli sonuçlar ortaya çıkarıyor.
Bir başka bahsetmek istediğim özellik de yine yazı paylaşımı ile ilgili aslında. Hikayede yazıyı paylaştık. Arka plan rengi verdik. Yazıyı renklendirdik. Bir de yazdığımız yazıyı gölge vermek istiyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz?
Tekrar hikaye modundayız. Tekrar zeminin fotoğrafını çekiyorum. Fotoğraf çektikten sonra yine bir yazı yazayım buraya. Tekrar herkese selamlar yazdım. Daha sonra buna bir renk verdim. Mesela ne vereyim? Sarı renk verdim. Sarı renk verdikten sonra arkadaşlar yazıyı hepsini seçtim ve kopyaladım. Buna bitti dedim. Daha sonra boş zemine geldim. Tekrar yazı metnine girdim. Tıkladım ve yapıştır dedim. Bir daha aynı yere herkese selamlar yazısını beyaz şekilde yapıştırdım. Bunu da siyah yapıyorum. Daha sonra bu siyah şöyle aşağıya çektim. Sarıyı üstteki önce yazdığım sarıyı yazıyı aldım ve şöyle hafif açılı olarak çektim ve gölgeli bir yazımız oldu. Burada rengi istediğim gibi daha sonra değiştirebilirim. Mesela yeşil yapıp altına siyah gölge verebilirim. Bu gölgenin kademesini de arttırabiliriz şöyle.
Yazının açısıyla oynayarak istediğimiz şekilde gölgeli yazılar Instagram'da yapabiliyoruz.
Şimdiki bahsetmek istediğim özellikse sıkça yanlış kullanımına rastladığım bir özellik. Bunu düzeltebilecek bir özellik aslında. Bazı uzun hashtaglerde ya da bazı uzun kullanıcı isimlerinde tek seferde yazdığımızda kelimenin ortasından bölüyor ve alt satıra ekliyor geri kalan harfleri. O yüzden tek satır halinde nasıl yazıyoruz bu uzun hashtagleri ya da kullanıcı isimlerini, şimdi ondan bahsedeceğim.
Evet, şimdi birçok kişinin yanlış yaptığı bir özelliği düzeltmek istiyorum sizlerle birlikte. Uzun yazılar yazdığımızda, yani tek kelimelik uzun yazılar yazdığımızda ya da uzun hashtagler koyduğumuzda veya uzun kullanıcı isimlerini etiketlediğimizde e, o isim belli bir yerden sonra kesilip alt satıra geçiyor. Bunu tek satır yapmanın bir yolu var. Basit bir yolu var. Tekrar bir hikaye paylaşmak için fotoğraf çektim. Yazı kısmına geldim. Şu an atıyorum tek kelimelik bir e, nickname olsun. İşte Ozan Sihay e, video sayfası gibi. Evet, şu anda ikinci e, satıra geçti. Uzun sayfa, böyle bir sayfam yok tabii ki. Böyle uzun nickname'lerde düzeltmenin yolu da şu arkadaşlar. Bunu seçersek eğer şu şekilde paylaşılır. Bu da şık bir paylaşım değil. O yüzden e, bu yazıya tekrar girdikten sonra şu soldaki çizgiyi görüyorsunuz. O soldaki çizgideki noktacıktan tutup aşağıya doğru çekiyorum. Bakın. Aşağıya doğru çektikten sonra bu tek satır haline düşüyor ve ondan sonra istediğiniz gibi paylaşabiliyorsunuz.
Evet, hepimiz sıkça hikaye atıyoruz dedik. Evet, hepimiz hikaye paylaşıyoruz bol bol demiştim. Fakat bazı arkadaşlarımız bunu biraz abartıyor ve gün içinde açtığımızda otuz kırk hatta elli tane hikaye paylaşımı ard arda yapan arkadaşlarımız var. Bu kadar çok hikaye paylaşımı yapan arkadaşlarımızın e, hikayelerini bazen görmek istemeyebiliyoruz. Bunu da yapmanın bir yolu var Instagram'da.
Evet, dediğim gibi bazı arkadaşların hikayelerini görmek istemeyebiliriz. Çünkü üst üste otuz tane hikaye paylaşıyorlar. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Instagram'a girdikten sonra en üstteki biliyorsunuz hikaye kısmı var. En üstteki hikaye kısmında hikayesini görmek istemediğiniz kişinin üzerine basılı tutuyorsunuz. Hikayesinin şöyle bir seçenek çıkıyor size. Profili gör ve ya o kişinin hikayesini gizle diye. Mesela ben burada kendi hesabım üzerinden yapıyorum. Diğer hesabım üzerinden. Ozan Sihay Video Field'ı gizle dediğimde o hesap artık en sona gidiyor. Ve o kişi sizin e, onun hikayesini gizlediğinizde göremiyor. Şurada gördüğünüz gibi gizli hikaye olarak görünüyor şu anda.
Bunun dışında bir de paylaşımlarını severek takip ettiğimiz bazı hesaplar var. Ve bu hesaplar yeni bir paylaşım yaptığında bize bildirim gelmesini istiyorsak bu bildirimleri açmanın da bir yolu var. Onu da şöyle yapıyoruz.
Evet, Instagram'da takip etmeyi sevdiğimiz profiller ya da arkadaşlarımızın hiçbir gönderisini kaçırmak istemiyorsanız onu da yapmanın yolu şu. Yine ben kendi diğer hesabım üzerinden göstereceğim. Arama kısmına kimin hesabını takip etmek istiyorsanız ve bildirim almak istiyorsanız onun hesabına giriyorsunuz. Girdikten sonra şu sağda üç nokta görürsünüz. Sağdaki üç noktaya tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir menü çıkar. Bu menüde arkadaşlar gönderi bildirimlerini aça tıklarsanız artık gönderi bildirimleri açık e, uyarısı size gelecek ve o kişi paylaşım yaptığında sizin telefonunuza, ekranınıza bildirim olarak düşecek ve böylece o kişinin hiçbir paylaşımını kaçırmamış olacaksınız.
Bir diğer bahsetmek istediğim özellik ise beğendiğimiz gönderileri görme. Mesela Instagram'da gezerken bir gönderiyi çok beğendik ve ondan sonra bir arkadaşımıza göstermek istedik. Fakat o beğendiğimiz gönderiyi kimin paylaştığını unutabiliyoruz ve onu göstermek istediğimiz kişiye gösteremiyoruz. O yüzden beğendiğimiz, daha önce beğendiğimiz gönderileri görebileceğimiz Instagram'ın içinde bir kısım bulunuyor. Onu da şöyle yapıyoruz.
Beğendiğimiz gönderileri eğer unuttuysak ve biriyle onu paylaşmak istiyorsak o beğendiğimiz gönderiye nasıl ulaşabiliyoruz? Şöyle, kendi profilimize giriyoruz öncelikle. Sağ alttaki kendi profil resmimize tıkladıktan sonra kendi ayarlarımıza giriyoruz. Şurada gördüğünüz yine üç noktaya tıklıyorum. üç noktaya tıkladıktan sonra kendi ayarlarımın bulunduğu pencere açılıyor. Bu pencerede arkadaşlar şurada beğendiğin gönderiler kısmı var. Beğendiğin gönderilere tıkladığın zaman daha önce beğenmiş olduğun gönderilerin hepsi karşına çıkıyor ve burada hangi e, paylaşıma tekrar ulaşmak istiyorsan oradan ulaşabiliyorsun.
Ve son bahsetmek istediğim özellik de beğendiğimiz bütün bu gönderileri tek bir klasör altına toplama, yani koleksiyon oluşturma. Biliyorsunuz Instagram'a kaydetme özelliği geldi. Hepimiz bu özelliği zaten biliyoruz. Kaydetme özelliğinin bir de ekstra şöyle bir özelliği var. Beğendiğimiz ve kaydettiğimiz bu gönderileri koleksiyon haline getirebiliyoruz. Yani klasör altına toplayabiliyoruz ve o klasöre bir isim verebiliyoruz. Böylece tüm beğendiğimiz aynı tarzdaki görseller aynı koleksiyon içinde bulunabiliyor. Onu da şöyle yapıyoruz.
Biliyorsunuz Instagram'a yeni özelliklerden bir tanesi de kaydetme özelliğiydi. Yani beğendiğiniz bir paylaşımı şuradaki kaydetme tuşuna basarak koleksiyona kaydediyordunuz. Fakat bu koleksiyona kaydetmenin dışında koleksiyonda bir klasör oluşturma seçeneği de var Instagram'da. O da şu şekilde yapılıyor. Mesela bu fotoğrafı ben çok beğendim diyeyim. Şuradaki kaydetmeye tek tıklamak yerine parmağımla basılı tutuyorum ve basılı tuttuktan sonra karşıma şöyle bir menü açılıyor. Mesela ben buna bir e, isim vermek istiyorum. Doğa fotoğrafları. Şuradaki artıya tıklıyorum ve yeni koleksiyon oluştur diyor. Doğa Foto diye bir klasörü oluşturuyorum. Daha sonra bittiye tıklıyorum. Bittiye tıkladıktan sonra doğa ile ilgili fotoğrafları, beğendiğim fotoğrafları o klasörün içine şu şekilde ekliyorum. Mesela bu fotoğrafı da eklemek istiyorum. Buradaki yine kaydetme butonuna basılı tuttum. Şuraya kaydet seçeneği çıktı. Benim burada daha önce oluşturduğum klasörler var. En son oluşturduğum klasör az önce doğa foto diye. Doğa fotoya tıkladım ve o koleksiyonun içine kaydetti. Bir tane daha tıklayayım mesela, onun içine kaydedeyim. Şöyle şu şekilde kaydettik. Onu da kaydettikten sonra bu klasöre nasıl ulaşıyorum peki? Kendi profilime giriyorum ve kendi profilimde üstte koleksiyon seçeneğini şurada kaydedilenleri görüyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra kaydedilenler karşıma çıkar. Burada tüm kaydedilenler karşıma çıkıyor. Tümü var, bir de koleksiyonlar seçeneği var. Ben koleksiyonlara tıkladım. Koleksiyonlara tıkladıktan sonra daha önce oluşturduğum klasörler karşıma çıkıyor. Az önce yaptığımız gibi birlikte doğa fotoğraflarını kaydettiğim klasör de burada. O yüzden çok kullanışlı bir özellik. Bundan sonra beğendiğiniz fotoğrafları türlerine göre ayırarak koleksiyonları klasörleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu bahsettiğim özellikler sizin de çok işinize yarayacak ve sık sık kullanacaksınızdır. Başka arkadaşlarınızın da bu özelliklerden haberdar olması için bu videoyu lütfen önerin ve paylaşın. Ayrıca bu videoda bahsetmediğim Instagram'ın başka özellikleri, yani sizin bildiğiniz başka özellikler varsa yorum kısmında onları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.